Biliyor musunuz? Devlet Rudra'ya bir cesaret madalyası verdi. Önemli bir madalya. Birkaç gün önce de ikimiz buradan birlikte Mumbai'ye gittik. Çok güzel bir şehir. Yüksek binalar var ve harika arabalar. En güzel yeri de o uzun sahiliydi.
Ben seni bırakıp gitmeyi hiç istemedim Rudra. O gece seni de yanımda götürmek için seni uyandırmaya geldim. Amcana her gün telefon ettim, her gün. Senin nasıl olduğunu merak ettiğim için. Seni bırakıp gitmeyi asla istemedim. Nasıl isteyebilirdim ki? Sen benim bütün hayatımdın. İyi olman için nelere katlandığımı bir bilsen. Her gece sabahı sabırsızlıkla beklerdim. Seni uyandırabilmek, ellerimle yemek hazırlamak ve de kızabilmek için. Sonra sen okula giderdin ve ben yine beklemeye koyulurdum. Okuldan dönüp benimle bıcır bıcır sohbet etmeni beklerdim. Hatırlıyor musun? Bir keresinde okuldan dönmüştün ve benim gözlerimi kıpkırmızı görünce...
Yeter! Yeter! Hiçbir şey duymak istemiyorum. Tek kelime bile.
Binbaşı.
Sen karışma lütfen Paro. Onun büyüklüğünü dinlemek falan istemiyorum. Beni götürmek isteyip istemediğini ya da benim için ne fedakarlık yaptığını duymak istemiyorum. Daha bitmedi. Sonuna kadar dinle beni.
Binbaşı. Bu doğru değil. Annenle böyle konuşamazsın.
Bağırdığım için senden özür dilerim. Ama bir şeyi iyi bilmeni istiyorum. Ben bunu sadece Paro için yaptım. Seni bulmak istiyordu. Çok endişeliydi. Seni bulmasam içi hiç rahat etmeyecekti. O yüzden aradım seni. Tabii sonuçta o senin bırakıp gitme huyunun henüz tam olarak farkına varmış değil. Geçmişim ve çocukluğumla ilgili bundan böyle tek kelime bile duymak istemiyorum. Duygulanıp sana yaklaşmak isteyeceğimi aklından bile geçirme. Öyle bir şey olmayacak.
Hikayemi gerçekten hiç mi dinlemeyeceksin? Peki. Senden herhangi bir beklentim yok zaten. Biliyorum ki bütün yaşananların suçlusu benim. Seni çok incittim değil mi? Ama sen bana içindekileri döktün. Şimdi de sıra bende. Beklemem gerekiyorsa beklerim, sorun değil. Sen hazır olunca söyle.
दिल की धड़कन सुनी।